Übey bin Kâb radıyallahu anh'la Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz karşılaşırlar malum bir gün. Kur'an-ı Kerim Elif Lam Mim Zalikel Kitab La Raybe Fih Huden lil Muttakin. Kur'an'ın ilk sayfasında, ilk suresinde biliyorsunuz orası daha özelde böyle tezhip edilir, yazılır. Bütün Kur'an-ı Kerimlerde e, Elif Lam Mim diye başlayan o ilk dört beş ayet, ondan sonra da İnnellezîne keferu diye ikinci sayfaya geçilir. Neydi o? Şüphesiz bu kitap ki Allah katında indirildiğinde asla ve asla şüphe yoktur. O müttakiler için, takva sahipleri için bir hidayet rehberidir. Hazreti Ömer Übey bin Kâb'a diyor ki, ya Übey, Kur'an-ı Kerim daha ilk ayette bize takvadan bahsediyor. Şunu herkesin anlayacağı bir şekilde anlatır mısın? Nedir takva? O da gayet güzel ve tam da bizim anlayacağımız ve bugün de tam ancak böyle tarif edilir takva diyeceğimiz bir tarifi yapıyor. Ne diyor? Diyor ki Ömer, sen hiç dikenli bir yolda yürüdün mü? Yollarda diken olur böyle bazen arazide. Böyle bir yolda sen hiç yürüdün mü? O da diyor ki yürüdüm. Nasıl yürüdün peki? Anlat bakalım nasıl yürüdüğünü. Nasıl yürünür ki diyor dikenli bir yolda. Elbisemi şöyle elde çektim yukarıya doğru. Elbiseme takılmasın diye. Sonra da ayaklarımın ucuna basarak gözlerimi de bastığım yere böyle mıhlayarak, hani bizim tabirimizle bastığımız yere, baktığımız yere dikkat etmek suretiyle yürüdüm ayağıma diken batmaması için. Diyor ki işte takva budur. Takva hayat boyunca bir takım dikenli yollarda yürüyebilmektir. Şimdi biraz önce bir kardeşimiz bana bir soru sordu. Hocam dedi, geçen hafta sohbette dediniz ki haramları terk etmek farzların yapılmasından, ifadından güzeldir. Buraya sohbete geliyoruz ama gelirken de kendimizi haramdan korumak çok zor. Hangisini tavsiye edersiniz bize dedi. Burada sohbete mi geleyim yoksa bu haramlara katlanacak mıyım ben dedi. Ben dedim ki gözünü mıhlayacaksın. Bu yolun manevi özelliklerinden birisi nazar berkadem. Farz et ki amalar nasıl gidiyorlarsa onlar biz amayız diye bir yere gitmekten vazgeçmiyorlar. Ellerinde asalarıyla tık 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 gidiyorlar dünyanın her yerine. Sen de gözlerini mıhla ama ben hocam ona da sahip olamıyorum diyorsan gene o zaman evinde otur dedim. Gel harama bakma gene.
Evet, bizim sohbeti evden de dinlersin o zaman dedim latife olarak. Şimdi hakikaten değerli arkadaşlar, dikenli bir dünyada yaşıyoruz. Dikenli bir dünyada yaşıyoruz. Onun için bizim gerçekten gerek hadis-i şeriflerde, e, gerekse bizim kültürümüzde bu diken motifi çok kullanılmış. Onun için gözlerinizi önünüze koyun diyorlar. Gözlerinize dikenler batıyor. Bazen dilimize diken batıyor. Her zaman gözümüze batmıyor. Öyle bir diken batıyor ki böyle her tarafından kan çıkıyor dışarıya. Evet. Kan çıkıyor. Evet. Öyle et yiyoruz yani. Değil mi? Onun için gerçekten değerli kardeşlerim, bu hususlarda çok dikkatli olmalıyız. Diğer taraftan da Resulullah Efendimiz yoldan eziyet verecek bir şeyi kaldırmak senin için sadakadır diyor, değil mi? Ha, yoldan müminlerin gözüne, gönlüne, kulağına, kalbine zarar verecek ne varsa, sadece yola atılmış çer çöpü değil, yürüyüşümüzü engelleyen, maddi yürüyüşümüzü engelleyen e, unsurları kaldırmak değil, insanın şu hayatta Allah ile arasına gelen bütün şeyleri kaldırmak da, ki ona biz cihat diyoruz, mücahede diyoruz, içtihat diyoruz. Daha önceki sohbetlerimde arz etmeye çalıştığım gibi bunları kaldırmak da hepsi bir sadaka oluyor.